Ben de bilmiyordum.
Usta sanatçının vefat haberini müzisyen Suat Suna Twitter hesabından "Bugün kara bir gün. Ben ikinci babamı kaybettim. Türkiye'de de Türkiye'de büyük ustasını rahat uyu Kayahan abi unutulmayacaksın" sözleriyle duyurdu. Yumuşak doku kanserine yakalanan ve kemoterapi gören Kayahan yirmi üç Mart'ta hastaneye kaldırılmıştı. Ünlü sanatçı durumunun kötüleşmesi üzerine yirmi beş Mart'ta yoğun bakıma alınmıştı. Kayahan'ın ölümüyle ilgili hastaneden yapılan açıklamada Kayahan, hastalığının ilerlemesi sonucu oluşan solunum yetmezliği ve bunun beraberinde gelişen çoklu organ yetmezliği nedeniyle hayatını kaybetti denildi. Kayahan yirmi dokuz Mart'ta altmış altı yaşına girmişti.
Ayrılmak yok alnımın yazısı, yok olmaz imkansız. Hayat boyunca asla kopmaz.